Bugün muhtemelen hiçbir zaman işinize yaramayacak ama eşe dosta hava atabileceğiniz muhteşem bir şey göstereceğim. Bu videonun sonunda kameranızı aha da böyle Matrix evrenine çevirebileceksiniz. İşinize yaramayacak ancak varlığından bile haberdar olmadığınız fakat bir o kadar da güçlü bir kütüphaneyi kullanmış olacaksınız. p5.js veya p5.js. Çalışma mantığı setup ve draw olarak iki fonksiyona dayanan p5.js ile ekrana bir şeyler çizebilir, böyle garip şekiller oluşturabilir veya basit bir oyun bile yapabilirsiniz. Fakat biz bugün bu kütüphane ile video yakalamayı ve bu videonun her bir pikseline tek tek nasıl erişip bunları ASCII karakterlerine dönüştürürüz, kısaca buna bakacağız. P5JS'i CDN'den yükleyip sayfanın görünümünü siyah arka plan ve monospace fontla hazırlıyorum. Sonrasında setup fonksiyonu içerisinde tuvalimi oluşturmaya geçiyorum. Burada önce klasik çizim alanını kapatıp sonra Create Capture ile ekrandaki videoyu yakalıyorum. Görüntü ölçeğimi 180x70 olarak ayarlıyorum. Yani 12.600 karakter. Bunu fazla arttırırsanız tarayıcınız çökecektir. Çünkü burada pikselleri sürekli harf ve sayılarla değiştiriyor olacağız. Bu da her bir karakter için ekrana bir span tag'inin render edilmesi anlamına geliyor. Daha sonrasında her bir pikseli kendim işleyebilmek adına videoyu gizliyorum. Son olarak da bu çıktıyı tutacak bir div oluşturuyorum. Şimdi gelelim ekrana pikselleri çizmeye, yani draw fonksiyonuna. Burada load pixels ile videonun tüm piksellerine erişim sağlayıp pikselleri tutması için bir tane değişken oluşturuyorum. Bu piksellerin her bir satır ve sütununu for döngüsüne sokabilmek için iç içe iki tane for yazarak devam ediyoruz. Şimdi video.pixels diyerek videonun her bir pikseline ulaşabiliriz. Burada önemli olan nokta her bir pikselin 4 değerden oluştuğu R, G, B ve A. Yani birazdan işlem yapacağımız video.pixels array'i aynen şu şekilde gözüküyor. Burada her bir piksel 4 elemandan oluşuyorsa biz 5. sütun ve 2. satırdaki pikseli bulmak için kısaca şöyle bir hesap yapmamız gerekiyor. Kısa hesap tabii ki yapay zeka. Bu işlem bize pikselin başlangıç noktasını veriyor. Biz R, G, B ve A değerlerine artı 0, 1, 2, 3 diyerekten ulaşabiliyoruz. Ortalama parlaklığı hesaplayabilmek için R, G, B değerlerini toplayıp 3'e bölüyoruz. Yani beyaz rengi düşünürseniz 3 tane 255'i toplayıp tekrar 3'e böldüğümüzde gene 255 buluyoruz. Ki bu da bizim en parlak değerimiz. Şimdi ekrandaki pikselleri değiştireceğiz ama neyle? Gelin onu da density adında bir değişken olarak tanımlayalım. Bir de bu string'in uzunluğunu tutan len diye bir değişken olsun. Şimdi bizim density string'imiz 29 karakter. Bizim az önceki hesaba göre bir matematik yaparsak ortalama parlaklık 255 çıktığında bu string'in ilk karakterini, eğer parlaklık 0 çıkarsa da son karakterini almamız lazım. Ama her zaman böyle çıkmaz. Yani 20 de çıkabilir, 120 de çıkabilir. Bunun için P5JS'in map adında bir fonksiyonu var. Bu map bizim bütün sorunumuzu tek seferde çözüyor. Tam 5 parametre alıyor ve gözünüzü hiç korkutmasın çünkü çok kolay. Map'e diyorsunuz ki abi benim değerim şu. İlk parametremiz bu. Cepte. İkinci ve üçüncü parametre ise benim sana verdiğim değer şu aralıkta gelebilir anlamına geliyor. Dördüncü ve beşinci parametrede sen bunu al bu aralıkta bir değere çevir demek. Map'e verdiğiniz ilk parametre 0 ise bunu boşluk olarak bulacaktır. Eğer 255 ise bunu n karakter olarak bulacaktır. Eğer gözünüzden kaçtıysa density'nin içerisinde bir boşluk var. Bu yaptığımız hesaplamaya göre eğer boşluk karakterini bulursak HTML'in daha tutarlı davranması için bunu NBPS yani HTML'in boşluk karakteriyle değiştiriyoruz. Ve son, her bir piksel için ekrana bir span koyup işte bu görüntüyü elde ediyoruz.
Muhtemelen bunu hiçbir yerde kullanmayacağım ama bu videoyu yapmak bana gerçekten çok şey öğretti. Bir videoyu piksellere bölebilmeyi, her pikseli tek tek işleyebilmeyi ve ortalama parlaklık hesaplaması vesaire derken gerçekten benim için çok verimli geçti. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımdaki diğer videolara göz atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.